Diz protezi ameliyatlarından sonra karşımıza çıkabilecek önemli konulardan bir tanesi kuşkusuz enfeksiyondur. Diz protezi hastalarında bizim de hiç istemediğimiz bir konudur. Enfeksiyon tedavisi çok uzun sürebilen, hasta için çok zahmetli, aynı zamanda ameliyatı yapan cerrah için de tedavisi biraz zorlayıcı olabilen bir durumdur. Enfeksiyon önemli bir konudur. Diğer önemli diyebileceğimiz konu da derin ven trombozu ve pulmoner emboli dediğimiz konudur. Hastanın ameliyattan sonra kısmen istirahat pozisyonunda olması, hareketsiz kalmasına bağlı, bir de ameliyatın kendi özelliğine bağlı nedenlerden dolayı bacak damarları içerisindeki kanın akışının yavaşlaması, pıhtılaşması ve bu pıhtının koparak vücuttaki başka organlara, başta akciğer olmak üzere o organlara gitmesidir. Bunlar diz protezi ameliyatının tehlikeli sonuçlarıdır. Ancak çok şükür bunlar çok yüksek oranda görülmüyor. Bunlarla ilgili tedbirler alınırsa çok düşük oranda, çok düşük yüzdelerle görülebilecek problemlerdir.